Eski Başbakan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu 12 Kasım depreminin yıl dönümünde Düzce'ye gelerek bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. Düzce Otoyol gişelerinde Gelecek Partisi Düzce İl Başkanı Vildan Yıldız, çevre illerden gelen il başkanları ve partililer tarafından karşılanan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, buradan Kaynaş ilçesinde 12 Kasım depreminde hayatını kaybedenler için yapılan anma programına katıldı.
Allah bir daha acı göstermesin. Ülkemize, kardeşimize.
Selam. Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Biraz geriden.
Sayın Cumhurbaşkanı hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Başkanımız, Gebze İlçe Başkanımız ve Kocaeli Başkanımız.
İki adım daha geriye çıkalım. Arkanızda bayanlar var.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Görevimizi yapamıyoruz. Biz de görev yapıyoruz.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz. İzmit İlçe Kadın Kolları Başkanı.
İzmit. İzmit. Ha, evet.
İzmit'ten geldik Sayın Başkanım.
Yaralan değil, en çok yaralan.
Bir ilçede hareketler en çok Kocaeli.
Selamünaleyküm.
İnşallah,
İnşallah, inşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Sayın Başbakanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Ahmet Davutoğlu ve beraberindekiler Dağlıca Şehidi Cihan Aksarı'nın ailesini de ziyaret etti. Düzce programının son bölümünde ise Ahmet Davutoğlu ve Gelecek Partisi Düzce Teşkilatı esnaf gezisi yaparak ekonomiyi vatandaşlardan dinledi.